Kahramanmaraş'ta meydana gelen 7.7 ve 7.6 şiddetindeki iki deprem başta Hatay olmak üzere birçok ili etkiledi. Deprem bölgelerinde enkaz çalışmaları devam ederken milli sporcu Nagihan Karadere vefat haberini tarifsiz bir acı bu sözleriyle sosyal medya üzerinden duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Survivor programıyla adından söz ettiren sporcu Nagihan Karadere deprem bölgesine giderek depremzedelere destek veriyor. 38.044 kişinin vefat ettiği depremde Nagihan Karadere yakınlarının vefat haberini böyle aktardı. Sosyal medya hesabından enkazın karesini paylaşan Nagihan Karadere ölüm haberini şu ifadelerle duyurdu. Milli takım hocalarımdan Senem ve Macit hocamın ailesinin enkaz çalışmaları bugün bitti. Maalesef ki sağ kurtulan olmadı. 3 kişiydiler. Tarifsiz bir acı bu. Allah mekanlarını cennet eylesin. Geride kalanlara sabır versin ifadelerini kullandı. Deprem bölgesinde bulunan Nagihan Karadere enkazların fotoğrafını paylaşarak "Be Allahsızlar, kumdan kale mi diktiniz siz? Nedir bu hal böyle? Yatacak yeriniz yok" diye isyan etmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.